Hoş geldiniz. Bugün finansal güvenlik meselesine belki de biraz tersten bakıyoruz. Genellikle bu konu bir dolandırıcılık ya da bir sistem açığı, yani kötü bir sonuç yaşandıktan sonra gündemimize giriyor. Ve bu materyalden yola çıkarak aslında temel bir gerilimi tartışacağız bugün. Finansal güvenliği arttırmanın yolu yaşanan kayıplar gibi ölçülebilir sonuçları analiz etmekten mi geçer, yoksa bu sonuçlara yol açan ve genellikle gözden kaçan o karmaşık süreci anlamaktan mı? Bana kalırsa gerçek ilerlemeyi ancak ve ancak sonuca giden o karmaşık süreci mercek altına alarak sağlayabiliriz.
Ben ise tam tersi bir noktadayım. Bence somut sonuçlara odaklanmak hem pratik sebeplerle hem de insan doğası gereği kaçınılmaz, hatta gerekli bir başlangıç noktasıdır.
Finansal güvenlik tartışmasını yalnızca kayıp miktarı veya işte etkilenen müşteri sayısı gibi sonuçlar üzerinden yürütmek, yangın çıktıktan sonra itfaiyeyi çağırmaya benziyor. Bu bizi sürekli tepkisel, reaktif bir pozisyonda tutuyor. Asıl sormamız gereken soru, ne kadar kaybettik değil, o son onayla butonuna basıldığı ana nasıl gelindi olmalı. Süreçten kastım da tam olarak bu. Hani bir kullanıcının yorgun veya stresli bir anında bir bankacılık uygulamasının tasarımı onu nasıl aceleci bir karara itti? Ya da o anki psikolojik baskılar neydi? İşte bu görünmez etkenleri konuşmadıkça bir daha olmasın demek sadece iyi niyetli bir temenniden öteye geçemez. Güvenlik kayıp anında değil, o ana giden yolda inşa edilir.
Bu yaklaşımın entelektüel olarak ne kadar çekici olduğunu kabul ediyorum ama gerçek dünyada işler pek böyle yürümüyor. Süreç dediğiniz şey soyut, dağınık ve ölçmesi çok zor bir kavram. Oysa sonuçlar somuttur. Bakın, bir şirketin yönetim kuruluna gidip kullanıcıların psikolojik baskı anlarındaki karar süreçlerini iyileştirmeliyiz dediğinizde size boş gözlerle bakarlar. Ama geçen çeyrekte kimlik avı saldırılarından 5 milyon lira kaybettik dediğinizde işte o zaman anında bütçeyi de bulursunuz, kaynağı da. Net veriler sorunun ciddiyetini ortaya koyar ve eylem için gereken o aciliyeti yaratır. Yani sonuçlar tartışmayı başlatan kıvılcımdır.
Söylediğinizde bir mantık var evet. Fakat bu kıvılcım bizi yanlış yere yönlendiriyorsa ne olacak? Sorumluluğu sonuç üzerinden atamak tehlikeli bir basitleştirme. Örneğin bir çalışan sahte bir e-postadaki linke tıkladığında hemen kullanıcı hatası damgasını yapıştırıyoruz, değil mi? Ama peki ya şirketin güvenlik yazılımı o e-postayı potansiyel riskli olarak işaretlemiş ama uyarı metni o kadar karmaşık, o kadar sıradan ki çalışan yüzlercesinden biri sanıp dikkate bile almamışsa? Burada sorun kullanıcının bir anlık hatası mı yoksa o uyarıyı etkisiz kılan tasarım süreci mi?
Sadece sonuca bakarak kök nedeni, yani sürecin kendisini ıskalıyoruz.
Peki ama bu kök nedeni ararken sorumluluk buharlaşmıyor mu? Yani süreç analizi suçu onlarca farklı etkene dağıtarak sorumluyu belirsizleştirme riski taşıyor. Tasarım da kötüydü, kullanıcının eğitimi de eksikti, o gün biraz yorgundu da derken ortada hesap soracak kimse kalmıyor. Sonuçlar ise sorumluluğun adresini netleştirir. Bu sistem açığından X departmanı sorumlu veya bu tür dolandırıcılıklara karşı önlem almayan Y birimi hesap vermeli dememizi sağlar. Ayrıca finans dünyası ölçemediğin şeyi yönetemezsin ilkesiyle çalışır. Yani dolandırıcılıkla mücadelede kurtarılan fonların yüzdesi gibi somut bir metrik olmadan yeni bir güvenlik yazılımına yapılan o büyük yatırımın işe yarayıp yaramadığını nasıl kanıtlayabiliriz ki?
İşte tam da bu ölçülebilirlik takıntısı yüzünden güvenlik tartışmasını bu kadar eksik yürütüyoruz. Sadece sonuçları, yani geriye dönük göstergeleri ölçebildiğimiz için onlara odaklanıyoruz. Bu, arabayı sadece dikiz aynasına bakarak sürmeye benziyor. Elbette kaza yapıp yapmadığımızı bilmek önemli. Ama asıl mesele ilerideki virajı görebilmek. Süreçteki başarıyı da ölçebiliriz. Mesela riskli işlemlerde kullanıcıların onay vermeden önce duraksama süresini yüzde kaç artırdık veya karmaşık güvenlik uyarılarını ne kadar basitleştirerek anlaşılırlığını yükselttik gibi metrikler geliştirebiliriz. Bunlar kayıp yaşanmadan önce bize yol gösteren, ileriye dönük göstergelerdir. Gerçek ilerleme, o sessiz ve ölçmesi zor anları görünür kılmakla olur.
Hı hı. Bu metrikler kulağa hoş gelse de günün sonunda her şey somut bir kayıpla ya da başarıyla doğrulanmak zorunda. Bir süreci iyileştirdiğinizi iddia edebilirsiniz, pekala, ama eğer dolandırıcılık vakalarının sayısı azalmıyorsa o iyileştirmenin ve anlamı kalır. Sonuçlar bizim teorilerimizin acımasız ama dürüst bir testidir. Bize neyin işe yaramadığına dair en net, en reddedilemez kanıtı sunarlar. Süreç analizi kesinlikle değerli, buna katılıyorum. Ama ancak somut bir sonuç bizi o analizi yapmaya zorladığında ve analizimizin doğruluğunu yine başka bir sonuçla test ettiğimizde anlam kazanır.
Sonuçlara bakmanın anlaşılır bir refleks olduğunu kabul ediyorum ancak bu bizi sürekli sadece semptomları tedavi etmeye yönlendiriyor. Güvenlik bir sonuç değildir, sürekli yönetilmesi gereken bir süreçtir. Gerçek ilerleme, kaybın nedenini anlamaktan, yani o sonuca giden adımları deşifre etmekten geçiyor. Aksi takdirde farklı görünen ama temelde aynı süreç hatalarından kaynaklanan yeni kayıplarla yüzleşmeye devam edeceğiz.
Ben ise sonuçların tartışmayı başlatmak, sorumluluğu belirlemek ve somut adımlar atmak için vazgeçilmez bir zemin hazırladığını düşünüyorum. Süreci anlamak elbette değerli bir sonraki adım. Fakat her şey o can yakan, elle tutulur sonuçla başlıyor. O olmadan çoğu zaman konuşmaya bile başlamıyoruz.
Konuya her iki açıdan da bakmanın ne kadar önemli olduğu çok açık.
Aslında bu materyalde de gördüğümüz gibi bu iki yaklaşım belki de birbirinin düşmanı değil. Aksine aralarındaki bu gerilimin daha bütüncül güvenlik stratejileri geliştirmek için nasıl bir fırsat sunabileceğini keşfetmek adına zengin bir kaynak sunuyor.